Merhaba arkadaşlar. Bugün basket oynamaya gidiyoruz.
Bak seni unutmuşum, pardon.
<laughs> Bugün basket oynayacağız. Çok eğlenceli bir video sizi bekliyor.
Ağlatacağım onu.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle basket oynuyoruz.
Bass in your face.
Evet kameraman arkadaşlar, sence bu girer mi?
Bakayım bir saniye. Açıyı hesaplıyorum.
Ha?
Bence atamazsın.
Bass in your
Girdi mi o?
Deliksiz girdi hem de.
<laughs>
Ha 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 ha, deliksiz.
Bunu atamazsın ama.
Bunu görmedik, tamam mı?
Ne? Yo, gayet gördük.
Bunu görmedik, tamam mı?
Gördük mü arkadaşlar?
Görmedik. Ama biraz yaklaş istersen, çok uzaktasın.
Hayır, ben görüyorum buradan sonra.
Ne haber?
Hı,
Ne yapıyoruz biz şimdi?
hadi at bakalım öyle.
Hadi bakalım.
Ayşe teyzeye gitti. <laughs> Ayşe teyzeye gitti.
Girmedi ya.